25. lema 3. devada geçen hastalık bu noktayı nazardan hiç aldatmaz bir nâsih ve ikaz edici bir mürşittir vecizesini açar mısınız?
Evet. Şimdi hastalık bu noktayı nazardan. Hangi noktayı nazardan? Yani insana ölümü hatırlatması. Bir, aczini hissettirmesi. Ondan sonra bu dünyada ebedi kalmayacağını hissettirmesi. Fani olduğunu ihsas ettirmesi nazarından. Değil mi? Yani üçüncü devayı bir nazarımıza getirelim, hafızamıza. İşte hastalık bu noktayı nazardan hiç aldatmaz bir nâsih. Mesela ölüm aldatmaz bir nasihtir. Kimse diyemez ki ya bu haşa yalan söylüyor. Yok. Bu dünyada %100 olacak şeyler nedir derseniz ölüm diyeceksiniz. %100. Ama ben yarın ne yapacağım? Vallahi muhtemelen şöyle yaparsın, böyle yaparsın. Artık bunun ihtimali 1'den 100'e kadar değişiyor. Oldu mu? Ama ölüm %100. Kullu nefsin zaikatul mevt. Burada da üstadımız hastalık için diyor. Hastalık hiç aldatmaz bir nasihtir. Yani aldatmayan bir nasihat verici. Nasihat ve öğüt veren bir unsura sahiptir hastalık. Niye? Sana aciz olduğunu, ölümsüz olmadığını, zayıf olduğunu, değil mi? Ondan sonra bu dünyada fani olduğunu, baki olmadığını, ondan sonra Allah'a yönelmen gerektiğini anlatan aldatmaz bir nâsih. Sakın aldanma diyor bu dünyaya. Sakın aldanma bu gençliğine. Sakın aldanma bu sıhhatine. Değil mi? Ve ikaz edici bir mürşittir. İkaz ediyor, dikkat et diyor. Ondan sonra yanlış adım atma diyor. Her an ölebilirsin diyor. Ölümlü bir varlıksın diyor. İrşad ediyor. İkaz ediyor. Uyarıyor. Uyandırıyor. Hastalık olmazsa bakıyorsun ki hiç umurunda değil bunlar ya. Ölüm mü var? Dünya fani mi? Ahiret mi var? Ahirette hesap mı var? Bizi gören, gözetleyen Rabbimiz mi var? Bizden hesap soracak bir zat mı var? Bir mahkeme-i kübra mı var? Bunu anlamaz ki. Ama işte musibet geliyor. Bir anda sarsıyor. Bütün bunları adeta, değil mi? Böyle bir komprime bir şekilde ruhuna, hissine, vicdanına, kalbine, aklına, latifelerine Cenab-ı Hak böyle döve döve hissettiriyor. Uyanmadı. Hastalığın biraz daha şiddetini Cenab-ı Hak arttırıyor. Bak şu anda dünyada bir pandemi var.
Şu pandemi dönemindeki insanların uyanmasına baktığın vakit o rahat zamanında, o bolluk zamanında, ondan sonra o sıhhatli zamanında işlediği günahları rahat işleyemiyor artık insanlar. Ben bu dünyanın fani yüzünü gördüm diyor. Niye? Artık yakınlarındaki insanların ölümünü teker teker görüyor. Ya. Hastalık bu noktayı nazardan hiç aldatmaz bir nâsih ve ikaz edici bir mürşittir. Elhamdülillah.